Başkan, arabasında gizlenen suikastçıyı fark eder etmez bir düğmeye basar. Arabanın televizyon ekranı yavaşça aşağı iner ve başkanın yardımcısı hemen duruma müdahale eder. Başkan da kavgaya katılırken suikastçı bıçağını başkana saplamak için hamle yapar. Neyse ki yardımcısı hızlıca tepki vererek suikastçıyı dışarı tekmeler. O sırada düşmanlardan biri roket atarla başkanın arabasını hedef alır. Başkan hızla camı kapatır ve düşman hemen ateşler. Yardımcının zamanında uyarısıyla kurtulurlar ancak düşman artık üzerlerindedir. Geri dönmek ve rota değiştirmek dışında başka çareleri kalmaz ve böylece amansız bir kovalamaca başlar. Başkan, uydu kontrol merkezinin arayüzünü açar ve kaçış rotasını net bir şekilde görmek için Tanrı'nın gözü görüşünü etkinleştirir. Ancak suikastçı görüşlerini karıştırmak için roket atmaya devam eder ve tekrar sis bombası kullanır. Yoğun bir sis her yeri kaplar. Şoför bir virajı zamanında dönerken yolu göremeyen suikastçının aracı uçurumdan aşağı yuvarlanır. Arkadan gelen diğer suikastçı şoförüne hemen dönmesini söyler ve başkanın aracına tekrar yaklaşırlar. Bir roket başkanlık aracının arkasına isabet eder. Bu anda başkan arabadaki gizli bir mekanizmayı daha etkinleştirerek birkaç plazma torbası çıkarır. Eğilir ve torbaları boya gibi suikastçının arabasına fırlatır. Suikastçının arabası kaza yapar ve başka bir suikastçı bu durumu görür ve arkadaşının intikamını almaya karar verir. Güvenli bölgedeki askerler silahlarını kaldırır. Ancak başkanlık aracını görünce hemen indirmeleri emrini alırlar. Yine de peşlerindeki suikastçı roket atarla başkana nişan alır. Neyse ki şoför zamanında tepki vererek roketten kaçınır ve doğrudan güvenli bölgeye doğru hızlanır. Suikastçının görevi başarısız olur ve başkan tehlikeden kurtulur.